Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü DH dizisinde geride bıraktık. Sizler de DH hadisini başladı günden beri takip ediyor musunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Dizimize ait zaten detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir bölümü daha geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde DH'da neler yaşanacak? Özellikle de İmre ve Esme cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler Esme ve İmre bir an önce kurtarılsın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterip merak etmeyin arkadaşlar herhangi bir şekilde ben ikisinin de başına bir şey geleceğini düşünmüyorum. En azından sahneleri bitmedi arkadaşlar. Özellikle de Esme'nin sahneleri olması gerekiyor. İmre kesin bir şekilde kurtarıldığını fark ettik arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu ikili neler bekliyor olacak. Devran adeta arkadaşlar. Esmen'in kaçırılmasını öğren diyen yani çılgına döndü. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde bir operasyon bizleri bekliyor olacak. Efsane sahneler yaşanacağını düşünüyorum artık. Aksiyon dolu sahneler giderek artmaya devam ediyor. Detaylar geldi ki de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.